Merhaba.
Merhaba. Türkçeyi yeni öğrenen yabancılar bazen tuhaf cümleler kurarlar. Ben olmak bir turist. Ben var gitmek Antalya. Peki neden? Ben bir turistim demek, ben olmak bir turist demekten daha zor bir cümle değil. Neden en baştan yanlış öğrenip zamanla bunu düzeltiyorlar da en baştan doğrusunu öğrenmiyorlar?
Çünkü işe sözcük ve dil bilgisi öğrenerek başlıyorlar. Bazı sözcükleri öğrenip bunları dil bilgisi kurallarına göre birleştirerek cümle yapmaya çalışıyorlar. Yani parçadan bütüne doğru gitmeyi deniyorlar. Bu karmaşık bir yol. Aslında bütünden parçaya doğru gitmek çok daha kolay.
Yani önce bazı basit cümleleri öğrenmek, sonra o cümleleri analiz ederek dil bilgisini anlamak gerekiyor. Ana dilimizi öğrenmeye de dil bilgisiyle başlamadık. Ancak okula başladıktan sonra konuştuğumuz dilin kurallarını, yani dil bilgisini öğrendik.
Her dilin kendine göre bir yapısı, kendine göre kuralları var. Bir dili öğrenmeye yeni başlamışsak bunlar bize karmaşık gelebilir. Parçaları birleştirerek cümle kurmaya çalışırsak bazen ortaya tuhaf cümleler çıkabilir.
İngilizce konuşan birisi de Türkçe öğrenirken böyle yapıyor. Ben bir turistim demek istiyor ve I'm a tourist cümlesini kelime kelime Türkçe'ye çevirmeye çalışıyor. I, ben, am, Türkçe'de bunun tam olarak karşılığı yok ama en yakın sözcük olmak ya da var, e, bir, turist, turist, çok kolay. Ben olmak bir turist.
Türkçe ve Fince arasında birçok yapısal benzerlik var. Bu nedenle Türkçe konuşan biri Fince'yi İngilizce konuşan birine göre çok daha kolay öğreniyor. Ama Türkçe ile Fince arasında bazı yapısal farklılıklar da var. Bu nedenle bazen Türkçe konuşanlar Fince'yi anlamakta zorlanabiliyorlar.
Bu videoda İngilizce bilenlerin daha kolay anladığı, Türkçe bilenlerin ise biraz zorlandığı bir konuyu konuşacağız.
Ollako vai eikö olla?
Yani olmak ya da olmamak. Olmadı. <laughs> Yani ben yapamadım o şeyi bir de yap.
Baştan alalım.
Şöyle mi dedi?
Şöyle durmuş.
Hmm.
Hazır mısın? Ollako vai eikö olla?
Yani olmak ya da olmamak. Olmak fiilinin Fincesi olla. Ama Fince'de bu fiil ayrıca önemli. Çünkü kendi başına bir fiil olduğu gibi bazı cümle kalıplarının yapısında da yer alıyor. Yazarak anlatalım.
Olla bir fiil ve Türkçesi olmak. Birazdan bu fiilin Fince bir cümle kalıbını oluşturmak için nasıl kullanıldığını göreceğiz. Böylece kendi cümlelerinizi oluşturmaya başlayacaksınız. Ama önce kişi zamirlerini görelim.
Nomini isim demek. Pronomini zamir demek. Persona kişi demek. Persoonapronomini kişi zamiri. Persoonapronominit ise bunun çoğul hali. Yani kişi zamirleri demek.
Zamirler işaret zamirleri, kişi zamirleri gibi farklı gruplara ayrılırlar. Fince kişi zamirlerine tek tek bakalım. Minä ben, Sinä sen, hän o, me biz, te siz, he onlar. Türkçe'de o ve onlar hem kişi hem de işaret zamiridirler. Yani hem bir kişiyi hem de bir nesneyi ifade edebilirler. O bir kişi ya da mesela bir kalem olabilir. Onlar kalemler ya da kişiler olabilirler. Türkçe'de bu ayırt edilemez. Fince'de ise kişi zamiri olan o için hän, onlar içinse he kullanılır. İşaret zamiri olan o için Fince ayrıca bir sözcük var. Se. İşaret zamiri olan onlar için de aynı şekilde ne kullanılır. Yani parantez içinde görünen se ve ne kelimeleri kişi zamiri değil, işaret zamiri olan o ve onlar anlamına geliyor. Yani kısaca o ya da onlar insansalar hän ve he, insan değilseler se ve ne zamirleri kullanılır. Böylece bahsedilen şeyin bir kişi mi yoksa bir nesne mi olduğu Fince'de anlaşılabilir. Fince'de hayvanları ifade etmek için de se ve ne zamirleri kullanılıyor.
Asıl konumuza dönersek, Fince'de de fiiller kişiye göre çekim eki alırlar. Olla fiilinin kişilere göre çekimleri şöyle. Minä olen, kelime kelime çevirirsek ben olurum ya da oluyorum diyebiliriz. Ama bu cümle kalıbı için benim daha doğru bir çeviri olur. Mesela biri Öner kim diye sorarsa Minä olen diye cevap verebilirim. Yani benim derim. Sinä olet, sensin. Hän on, o ya da odur. Me olemme, biziz. Te olette, sizsiniz. He ovat, onlar ya da onlardır.
Biraz karmaşık geldiyse örnekler üzerinden konuşalım. Türkçe'de çok sık kullanmadığımız bir cümle kalıbı var. Daha çok üçüncü tekil şahıs ve üçüncü çoğul şahıs için kullanılan bir kalıp ve Fince'deki bu kalıba benziyor. O kim sorusuna genellikle o annem diye cevap veririz. Ama aynı şeyi söylemenin farklı yolları olabilir. Aynı soruya o annem olur diye de cevap verebiliriz ve hemen hemen aynı anlamı verir. Ya da üçüncü çoğul şahıs için onlar annem ve babamdır ya da onlar annem ve babam olurlar diyebiliriz. Ama mesela birinci tekil şahıs için bu kalıbı çok nadir kullanırız. Yani ben Tülay olurum demeyiz de ben Tülay'ım deriz.
Fince'de buna tam olarak uyan bir kalıp var. Fince'de özne cümlenin başındadır ve yüklem özneden sonra gelir. O annem olur yerine o olur annem yani hän on äitini şeklinde söylenir. Hän o, on olur, äitini annem. Annenin Fincesi äiti ve ni birincil tekil şahıs için iyelik eki. Yani äitini annem demek. Aynı şekilde onlar annem ve babam olurlar cümlesini Fince he ovat äitini ya isäni şeklinde söyleriz. Onlar annem ve babamdırlar cümlesiyle aynı anlamı verir. Türkçe'de çok nadir kullanılan bu cümle kalıbı Fince'de çok sık kullanılır. Hatta en temel cümle kalıplarından biridir. Sadece üçüncü tekil şahıs ve üçüncü çoğul şahıs için değil, her durumda kullanılır.
Daha fazla örnek verelim. Olla fiilinin şahıslara göre çekimlerini pembe olarak görüyorsunuz. Birinci tekil şahıs için olen olarak çekiliyor. Minä olen Öner. Kelime kelime çevrilirse Türkçesi ben Öner oluyorum gibi bir şey olur. Daha doğru çevirisi ise ben Öner'im. Bu önerim kelimesine eklenen im eki onu birinci tekil şahısla ilişkilendiriyor. Yani sadece önerim desem de Öner'in ben olduğum anlaşılır. Fince'de de olla fiili birinci tekil şahısa göre çekildiği için minä zamirini kullanmasak da olur. Olen Öner dediğimde Öner'in bu cümleyi söyleyen kişi olduğu anlaşılır. İngilizce'deki I am Öner cümlesinin kalıbına ne kadar benzediğini fark ettiniz mi? Olet İngilizce'deki are, on ise is kelimesine karşılık geliyor. Kelimelerin sıralaması da birebir aynı. Bu nedenle bu konu İngilizce konuşanlara kolay geliyor. Sinä olet Tülay cümlesi de sen Tülay'sın anlamına geliyor. Sen diye belirtilmese de anlam kaybı olmuyor. O nedenle sadece olet Tülay da diyebilirim. Ama üçüncü tekil şahısta durum değişiyor. Hän on äitini yani o annemdir derken olla fiili hem üçüncü tekil şahıs için hem de işaret zamiri olan se için aynı şekilde çekilir. Hän on ya da se on olabilir. Bu yüzden bir kişiden bahsediyorsak hän, bir hayvandan ya da nesneden bahsediyorsak se zamirini kullanmamız gerekir. Fince'de bunları kullanmazsak cümlemizde anlam kaybı olur. O nedenle hän kişi zamiri parantez içinde değil. Me olemme Öner ya Tülay. Biz Öner ve Tülay'ız olarak çevrilir. Me kişi zamiri kullanılmasa da olur. Yani kısaca olemme Öner ya Tülay diyebiliriz. Te olette Hanna ya Paavo. Siz Hanna ve Paavo'sunuz demektir. Olette Hanna ya Paavo da kısaca aynı anlamı verir. Ve Hanna ve Paavo'sunuz olarak çevrilir.
He ovat äitini ja isäni. Onlar annem ve babamdır olarak çevrilir ve he zamiri kullanılmazsa anlam kaybı olur. Yani kısaca ovat äitini ya isäni diye bir cümle duymazsınız. He kişi zamiri ya da bahsedilen şey bir kişi değilse ne işaret zamiri kullanılır. Yeni başlayanlar için dil bilgisi kafa karıştırıcı olabilir. Zamirleri ve olla fiilinin şahıs çekimlerini öğrenince bu kalıbı kullanarak çok sayıda cümle kurabileceksiniz. Bazılarına ise bunlar fazla basit gelecektir. Buraya kadar işler yolundaysa hep birlikte bir adım daha ilerleyip olumsuz cümlelere bakalım mı?
Olla fiilini kişilere göre olumsuz olarak çekersek değilim, değilsin, değil, değiliz, değilsiniz, değiller anlamında en ole, et ole, ei ole, emme ole, ette ole, eivät ole oluyor. Minä en ole Öner. Ben Öner değilim ya da kısaca en ole Öner. Öner değilim. Sinä et ole Tülay. Sen Tülay değilsin ya da et ole Tülay. Tülay değilsin. Hän ei ole äitini. Yani o annem değil. Me emme ole Öner ya Tülay. Biz Öner ve Tülay değiliz. Ya da emme ole Öner ya Tülay. Yani Öner ve Tülay değiliz. Te ette ole Hanna ya Paavo. Siz Hanna ve Paavo değilsiniz. Kişi zamiri kullanmak istemezseniz sadece ette ole Hanna ya Paavo da diyebilirsiniz. Ve he eivät ole äitini ya isäni, yani onlar annem ve babam değiller. Karmaşık geliyorsa başa sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Durdurup not almak ve fiil çekimlerini tekrar ederek izlemek işe yarayabilir.
Evet, Fince dil bilgisine kısa bir giriş yapmış olduk. Şimdilik burada duralım mı?
Olur. Pencereyi kapat.
Fince söylemen lazım. Bilgisayarın dilini Fince yapmıştım.
Ya evet. Sulje ikkuna.
Ikkuna sulkeutuu.
Böylece Fince zamirleri ve olla fiilini görmüş olduk. Umarız faydalı olmuştur. Geri bildirimleriniz bizim için önemli. Görüşlerinizi yorum olarak yazın. Görüşmek üzere.
Nähdään!